İçişleri Bakanlığı Suriyeli kardeşlerimize yönelik saldırılarla ilgili bir açıklama yaptı Adnan Bey. Suriyeli misafirlerimizle gerek kendi aralarında gerekse vatandaşlarımızla zaman zaman yaşanan gerginlikler son günlerde çarpıtılarak, abartılarak toplum içinde infial yaratacak bir dile, dille aktarılmak.
Ya kardeşim şimdi bak konuyu uzatmaya gerek yok. Suriyeli kardeşlerimize laf istemiyoruz. Bu kadar. Onlar bizim vatandaşımız, kardeşimiz, dostumuz, baş tacımız. Yok plajda beş kişi laf attı diyor. Bilmem. Ya kardeşim, Suriyeli kardeşlerimizin suç işleme oranı Türkiye geneline göre, yani onların üç milyon olduğunu düşündüğümüzde, hesap ettiğimizde seksen üç milyona göre oranlandığında yüzde bir suç işleme oranları yüzde bir. Münasebetsiz bıraksınlar. FETÖ ortalığı karıştırmak için kendince oyun oynuyor. Biz Suriyeli kardeşlerimizi seviyoruz. Ne yaparsanız yapın, bu değişmez. Suriyeli kardeşlerimiz de çok dikkatli olsunlar. Dışarıda provokasyona sebep olacak şekilde hareket etmesinler. Plajlarda falan, orada burada falan çok özenli davransınlar. Bu sevgi karşıtlarına, dostluk karşıtlarına, iyilik, güzellik karşıtlarına malzeme vermesinler. Sıfır olsun. Malzeme hiç çıkmaz. Yani bunlara laf ettirmeyin. Suriyeli kardeşlerimden ben istirham ediyorum, rica ediyorum. Fitne olacak yerlerden uzak dursunlar ve kaçınsınlar. Bunlara konuşma imkanı, iftira atma imkanı vermesinler. Namus insanların en hassas olduğu konuya. Bak, Suriyeli kardeşlerimizi ezmek için namus konusundan yaklaşıyorlar. Namus ve aile konusundan. İşte genç kızlara bakıyorlar, bilmem. Bunlara serbest oluyor, onlara yasak oluyor. Suriyeli kardeşlerim zaten öyle bir şeye yeltenmezler. Öyle ortamlardan kaçınsınlar. Bunlara hiçbir şekilde malzeme vermesinler özetle. Suriyeliler eve gitsin. Suriyeliler işte Türkiye'den çıksın. Suriye. Peki sen savaş bölgesinde olsaydın ne diyecektin? Aman Türkiye bizi kardeş olarak kabul etsin, Türkiye'de yaşayalım diyecektin. Egoistliğin diğer anlatım şekli bu. Yani sen Suriyeli, kendinde olsa ne yaparsın diyorum. Ben istemem tabii ki diyor. Ben beni Türkiye'de tutsunlar isterim. Beni sınır dışı etsinler istemem diyor. Suriyeli ama onun gitmesi isterim diyor. Bak Suriye'den sen gelseydin ne olurdu diyoruz. Allah muhafaza diyor. Yani Türkiye bizi geri gönderse asla istemezdim diyor. E, Suriyeli oha o gitsin diyor. E kardeşim egoistçe bu. Yani, yani normal bir insanın söyleyeceği söz de değil bu.